Cümleten selamün aleyküm. Bu videoyu atmamın nedeni yeni başlayan, yani ana arı transferine yeni başlayan arkadaşlar için bilgilendirmek istiyorum. Larva transferi yaptım ama larva transferim tutmuyor. Neden tutmuyor? Onun birkaç cevabını vermek istiyorum. Şimdi birkaç gün önce bu transferi yapmıştım. Ama hiçbiri de tutmamış. Bununla ilgili bir video atmak istedim. Bu arıya daha önceden, yani 3-4 gün önceden genç yavru, yani daha süt bassın diye kapalı yavru vermiştim. Ve ben bunu unuttum transfer yapacağımı. Tabi bu transfer yapacağımız arıda kesinlikle larvalı, açık yavrulu olmamalı. Şurada da gördüğünüz gibi arı kendine yüksükler yapmış. Yani bu yüksükler olduğu sürece bizim transferlere herhangi bir müdahale etmiyor. Bunları bozduktan sonra tekrar transfer yapacağım.